Ordu Büyükşehir Belediyesi ve Kabadüz Belediyesi işbirliğinde düzenlenen Çambaşı Yayla Festivali renkli görüntülere sahne oldu. İki gün süren etkinlik vatandaşlara keyifli anlar yaşattı. Başkan Doktor Mehmet Hilmi Güler'in, yaylaları dört mevsim cazip hale getirmek amacıyla yaptığı çalışmalar Ordu'nun gözde turizm merkezlerinden biri olan 2000 rakımlı Çambaşı Yaylası'nda da etkisini hissettirdi.
Git çay koy, bir şeyler yap. Misafir gelmiş.
Oğlum sen bizi neden çağırdın buraya?
İşte böyle.
Ordu Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Celal Tezcan, festivallerin bir amacı vardır. Burada 19.sunu gerçekleştirdiğimiz Çambaşı Yayla Festivali artık iz bırakmıştır. Bu festivaller bir fırsattır, üretsinler, yazın hayvanları burada barınabilsin, insanlar üretsin ürettiğiyle de geçinsin diye, buralar bize bahsedilmiştir. O yüzden hem gülüp eğlenelim hem de bir festivalin amacına uygun olarak bir şeyler pazarlayalım dedi.
Bakın 19.sunu yapıyoruz burada ve Çambaşı Festivali artık iz bırakmıştır. Bakın bu festival bir fırsattır. Burada üretsinler, yazın hayvanları burada barınabilsin ve insanlar üretsin, ürettiğiyle de geçinsin diye buralar bize bahşedilmiştir. O yüzden hem gülelim eğlenelim ama hem de lütfen bir festivalin amacına uygun olarak bir şeyler pazarlayalım.
Gözüme aldırdım 15 sene bahçesi. Yarı seni her gördükçe dönüyorum geriye. Dersimde dönemde Giresun'un ikiye.
Şu anda başkanımız da balın tadına baktı. Evet.
Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum. Evet kardeşim. Senin balını kimse yemedi. Kendi kralın hep senin balın birinci. Doğru. Buyurun. Ama çok üretin, kaliteli üretin, çok üretin, hilesiz üretin. Ve biz Ordu olarak fındık, bal, kivi olarak birinci olmak zorundayız.
Olduğunuz gibi Ferhat Aydoğan ikinci olan, birinci en güzel kuzuyu Merve Kovan ve Merve Kovan'a birincilik ödülünü vermek üzere Evet, ödülünü veriyor ve ben bütün üreticileri tebrik ediyorum. Teşekkür
Festivalimiz çok güzel geçmekte. Herkesi Çambaşı merkezimize bekliyoruz. Eğlence sonsuz, güzel. Emek verenlerden Allah razı olsun. Gerçekten güzel bir ortam.
Çok güzel.
Biraz sonra çok değerli bir sanatçımız.
Çok güzel. Teşekkür ederim.
Gayet güzel yani. Bundan daha iyisi can sağlığı. Havalar da güzel olursa daha güzel olur.